Na na na. Na na na. Na na na. Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi annem hızlı söyler.
<laughs> Hadi kay bakalım.
Arabamı çaydı.
Kim çalacak arabanı? Kimse çalamaz. Bakın arabası burada. Kimse çalamaz İdil'in arabasını. Sadece ben çalabilirim. <laughs> Çaldım bile. Çaldım bile, arabanı çaldım. Arabanı çaldım. Kaçırıyorum. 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 Kaçırıyorum arabanı. Olamaz. Peşimde. Peşimde ama ben gidiyorum. Yakalayamazsın. Yakalayamazsın. Boşuna koşma. Yakalayamaz. Aa! Yakalayacak. Ay, yakaladı.
Niye ben? Niye ben arabamı aldım?
Yakaladı. Yok yok, ben yerine götürüyordum. Dur yerine götüreyim. Hı. Dur götürüyorum. Kaçtım kaçtım. Kaçtım kaçtım kaçtım. Kaçtım. <laughs> Korkuyorum arkadaşlar. Bu sefer beni yakalarsa yanarım ben. Ah, yine yakalayacak mı beni? Korkuyorum arkadaşlar. Nerede bu kız? Niye yatıyorsun? Kaçtım ben. Beni yakalayamazsın. Yakalayamazsın. <laughs> Aa! Kaçtım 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 kaçtım. Kaçtı. Kaçtı. <laughs> Yakaladı arabasını. Hadi bin sen sür bunu. Madem öyle sen sürebiliyor musun?
Evet.
Hadi bin, pedallarından çevir bakayım. Açalım. Buyurun. Hop, buyurun hanımefendiciğim. Hop. Dur şuranı da kapatalım emniyet kemerini. Heh. Yağmurluğunun da şurasını. Hadi sür bakalım. Penguenini sürebiliyor musun? Hadi ayağınla bastıracaksın. Evet. Evet çok güzel. Şimdi diğer ayağınla bastır. Evet. Bak bir bir ayağınla bastır, bir bir ayağınla bastır. Anladın mı? Ay ne oluyor? Çocuklar. Ay çocuk ağlıyor. Hadi sen boş ver, tamam.
Neden?
Annesi yanında. Şimdi bir ayağınla bastır, sonra diğer ayağınla bastırıyorsun.
Ayağımı arkaya.
Bak önce bu ayağınla bastır. Heh, şimdi bu ayağınla bastır. Çok güzel. Şimdi bastır bastır bastır. Şimdi bu ayağınla. Heh, elimi de çekiyor. Heh, çok güzel geldin. Şimdi bu ayağınla bastır. Bak hangi pedalın yukarıdaysa onunla bastıracaksın ayağını, tamam mı? Şimdi bu ayağın yukarıda ya. Bastır ona. İt onu, it. Heh. Ha, it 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 it. <laughs> Olmuyor mu? <laughs> Bak onu çevireceksin böyle. Ayağınla çevireceksin. Isırma pengueni. Aha geri geri gidiyor. <laughs> Bir daha deneyelim. Evet çok güzel. Diğer ayağınla da devam et. Olacak olacak. Öğreneceksin. Diğer ayağınla da bastır. Aa.
Yapamıyorum.
Yapamıyorsun. Dur ben seni biraz süreyim de ayakların anlasın bak.
Hayır, dur.
Bak anlasın ayakların bak. Sürmeyeyim mi?
Yapamıyorum.
Ama burada kaldık, gidemiyorsun. Bastır. Ayağınla bastır. <laughs> Bir ileri bir geri. <laughs> Evet arkadaşlar, İdil nasıl öğrenecek bunu yorumlarda yazın.
Anne.